Arkadaşlar evet, oyunun derinliklerine doğru ilerlemeye devam ediyoruz. Yeni bir bölümden hepinize merhaba. Büyük ihtimalle şu an çukurun dibine gidiyoruz beyler. Oradan suya girip bitireceğiz oyunu. Daha yani bitirmeye doğru yol alacağız.
Vallahi aga Spotify playlistinin 4. dinleyişim artık bitsin şu an.
Burası neresi? Aa evet, çok az kalmış. Bana bir şey oluyor.
Burayı dinamitle mi?
Bana bir şey oldu az önce.
Şurada bir fotoğraf var, ona bir bakalım.
Baktım. Burada silahların parçası. Beyler şurayı patlatabiliyoruz diye düşünüyorum.
Aa, silah parçasını gösteriyor.
Ya da aşağıdan gidiyorduk buraya.
Aynen bayağı patlatmalık duruyor. Patlatmalık duruyor bura. Bence patlatak.
Bakayım.
Ama
Yok, patlatmalık değil bura. Gelin beyler buraya farklı bir yerden gidiyorduk. Gel gel. Aşağıdan gideceğiz büyük ihtimalle.
ha burası net patlıyordur. Oraya nasıl geçeceğiz yoksa?
Kanka
Oğlum o kıracak lan, o kıracak, gelin.
Yok kırmıyor.
kırıyor lan.
Ağzına sıçtı az önce bak. Ben bir dinamit atayım buraya, eminim olacak.
Kanka ben at bakalım. Şu oraya değil bu arada.
L.
Sağ tarafa patlat, patlatabiliyorsan. Çünkü orada kırılmıyor biliyorum yani. Oranın içine girdim. At sağ tarafa.
Bak.
Patlamıyor amına koyayım, mal mısınız ya? Al.
Patlasa belli oluyor ya bu abi.
Ama bak şurası çok patlayacak. Nur buraya nasıl gideceğiz kanka o zaman?
Kanka değil.
Nasıl gidecek o zaman buraya?
Gideceğiz. Allah Allah. Bir madenin 4 tane girişi varken sen neyi dert ediyorsun ki? Şuradan gideriz gel. Canlı dert etme abim.
Tamam o zaman bir yemek yapak da benim bir açlığım gitsin kanka, iyi mi?
Ya, kanka çikolataya işte ya.
Lan 11 tane çikolata aldın önümde. Bir tane kaldı mı bana? Lan biraz ver lan.
Tamam al.
Açlığım gitsin bari ama.
Al bir tane ye doyuyan.
Burayı kaydedin sikerim.
Abicim nereye götürüyorsun çikolatayı? Kaçırma amına. Eyvallah.
İlk fotoğrafı da şey yapın. Amınıza vurun.
Selamünaleyküm beyler. Ah gel İbo, geldik.
Oğlum çakmak açma la, şunu aç.
Oraya geldik kanka. Burayı kır ortayız ama hatta kırmana bile gerek yok.
<laughs> Ali tek attı amına. Ay nasıl bağırdı? Korktum amına. Benim stamina bitti beyler, bir savaşın.
Hiç kafa atıyor bana.
Oğlum ay beyler 8 bacaklı kaç.
Oğlum onun boyu yetişmez buraya. Ali çık lan canın yoksa.
Var da.
Bekleyin yayı çekeyim hemen hallediyorum. L.
Bana kemik versenize ya.
Nerede o 8 bacaklı?
Ne kemik mi var sanki amına koyayım? Zırh mı kaldı?
Yaktım onu.
Gelin tam bir yemek kemikleri bir toplayak o zaman, alın kanka.
Ölmedi bak, o ölmedi. Yandı ama ölmedi o.
İleride de var. Neyse bunlar.
Allah!
Nerede lan o 8 kollu?
O da çok oldu gayrı ya.
Ay yandım lan. Şurada su vardı. Girdim girdim girdim, suya girdim hadi. Oh. Ah.
Buradan sola mı gideceğiz acaba? Dur bakayım, burada bir yer var. Agalar geliyor beyler, bence buradan değil. Kanka bir şey diyeceğim mi, siz neredesiniz?
Anam.
Kanka mal mısınız oğlum, gelin lan şuraya.
Orada bir dev yaratık vardı, ona ne oldu arkadaşlar?
Burada hala kanka.
Ha. Tamam çekiyorum ben ya, yanan oku. Beyler sadece flashlight tutsanız ona bir.
Dur bak.
Çök şuna. Lan!
Arkadan yiyoruz anasını.
Bana hasar verdiği için alamadım zırhını lan.
Ben de alamadım. Kanka şunları toplayın.
Yürüyün diğer zırhına da çökek.
Diğerini alak. Al. Kanka şunları bir yakak şu toplu bir yerde ya.
Ben bir flash açayım bir tane daha.
Ya bebe gibi senin de ananı.
Bak bak gene zıplıyorum. Amına kodumun dölü. Amına kodumun dölü. Beyler hemen bir ateş açın şunları bir yakak. Hı. Nerede bunların cesetleri ama?
Niye yakamıyorum lan ben bunu? Bende yakma şey gözükmüyor. Biri yaksın.
Bende de gözükmüyor. Ha, niye gözükmüyor lan harbi? Acaba suyun içine kurduğun için mi?
Oğlum ben suyun içine mi atmışım onu?
Evet su çıkıyor çünkü yürüdüğümüz yerden.
Şey getir ya.
Tamam. Al sen.
Kırıyorum amına koyayım.
Var mıymış burada? Oğlum niye bıraktın ki?
Neredesiniz la?
Ateş yok. Ha çukura gidiyoruz.
Oğlum neredesiniz lan?
Kardeş şunları bir yakaydık hani amınım ya.
Ay İbo gelsene buraya.
Oğlum neredesiniz onu bilmiyorum ki. Nasıl geleyim amına koyayım? Map'i mi biliyorum ben?
Ölmüşsün amına koyayım.
Ah buradasınız, geldim. Bu cesedi yakmıyoruz mu?
Ya kanka şuraya kursanıza.
Bende şey kalmadı. Yaprak yok kanka, ben kaç bütün ateşleri ben yaktım nerede?
Kanka şunu şöyle koyacaksın, biz de geleceğiz tamamlayacağız şöyle.
Ha sonunda mı?
Niye böyle rage atıyorsun ki Ali'cim? Yani hayırdır yarra.
Ben de aynı siki yaptım piç.
Kamerayla kayıt alabiliyoruz mu acaba?
Ali regl olmuş ha, ondan böyle.
İbo'ya bak, full set bitch.
Adam oç. Oğlum yalnız açız lan. Şu etlerden birini keşke parçalayıp yeseydik ama.
Ben aç değilim.
Daha doğrusu ben açım, sizi bilmiyorum. Ahmet'te en son 10 tane şey vardı.
15 kanka. 11 tane kalmış. Çok yemeği yemeyi tercih ederim çikolata.
Ahmet diyette.
Yok yarrağımı yedi ya, tok tutuyor onu.
Evet, çukura doğru gidiyoruz. Gömün beni çukura. Ben buradan ayrılmam. Bok çukura doğru ilerliyoruz.
Ben full artı full setim.
Aa lan bura patlıyormuş lan.
Yani daha full set olamazdım.
Böyle bir patlatalım bizimkiler yokken beyler. Ay içeriden deli deli sesler geliyor. On önü sat.
Oğlum FPS'in amına koydun Ahmet.
Abi gene bundan var ya. Ne yapsın?
Bitmediğiniz amına koyayım ya. Ahmet senin yanına geldi.
Lan ne yapıyor bu benim yanımda? Kanka bunu yakmadan hiçbir şey yapamayız. İbo yakacak mısın abim yakıcı şey yapıp? Lan İbo'ya niye fırlattın lan?
Abicim yok yok, var mı bir diye biz.
<laughs> İstesem.
Lan ne yok ya? Allah için kumaşın yok mu? Kumaşın yok mu amına?
Abicim tüy istiyor, tüy tüy.
Lan ne tüy istiyor? Ben ne diyorum sen ne diyorsun ya?
Bir de şey, bir de aynı şekilde. Ya bekle ama.
Salağın çocuğu, elime bak, elimde ne var? Baltayı yakıyorum değil mi şu an? Anasını avradını. Ters ton balık açtırdım. Salağın hala ok yapmaya çalışıyor ya burada.
Ok yapmaya çalışmıyorum. Yanıcı ok yapamıyorum bira olmadığı için.
Abicim yanıcı ok şart değil diyorum ben de. Hani baltanı kumaş koyup yakabiliyorsun.
Ha. Ben de böyle balta yok ki bende. Oluyor muyum şu an öyle, dur bakayım. Var çocuğu benim şarjım.
Salak bilmediği oyuna şey. O yüzden de anlıyorum. Giydiğim zırhların hepsi gitti zaten ya.
Tecavüz edin amına koyayım.
Sonunda.
Çök çök.
Çöp.
Kanka. Ben niye çıkamıyorum lan?
Ah geldik. Kanka bir tane daha var.
Daha var ya.
Sokarım ha. Ben gidiyorum amına. Bu gelsin peşimizden. Selam babbo. Selam beyler. Ne haber? Buraya gelebileceğinizi düşünmüyorum.
Kardeş ben aralarına sızdım, aralarında koşuyorum.
Bravo be.
<laughs> Allah nasıl bağırıyor ha.
Devam et böyle.
Hepsini sizin peşinize yolladım amına koyayım. Arkadan sessiz sedası geliyor. Üstüme koşuyor pezevenk ya. Oğlum bu yoldan düşmeyek.
Düşünce yüzüyorsun kanka. Hatırlıyorum burayı ben. Hatta orada bir şey yoktu sanırım. Ben öyle hatırlıyorum.
İyi ki uçan yaratıklar yok ya. Uçan yaratıklar olsa düşünsene, uçuyorum böyle şuradan cut screen giriyor ve sonra bir koyuyor aşağı düşürüyor.
Cut screen değil, cut screen.
Buna çok cut screen'di değil mi? Aynen doğru doğru. Bir açıl.
Yine gözümüz yükseklerde. Evet arkadaşlar, şu an çukurun içine girmiş bulunmaktayız.
Ne konuşuyor mu?
Kapıyı açmayın. Bu videodan sonraki bölümde çukurun içine gidiyoruz. Görüşmek üzere, bay bay.